28. Trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücüler için anlamı nedir? Bunu da daha önce gene çözmüştük. Dur işareti olacak. 29. Bir araç çevreyi rahatsız edecek şekilde duman ve gürültü çıkarıyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Önce ihtar edilir, tekrarı halinde trafikten men edilir. Bu yüzden cevabımız C olacak. 30. Gene bu tarz soruları önce soruyu okuyarak çözeceğiz demiştik. Geçiş üstünlüğü bulunan bir aracın duyulur veya görülür işaretini alan araç sürücüsü yukarıda verilenlerden hangilerini yapmak zorundadır diyor. <coughs> Ambulansa eskortluk yapmak yanlıştır. Taşıt yolu üzerinde yer açmak doğrudur. Bir kavşakta ise kavşağı derhal boşaltmak doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır. 31. Şekildeki trafik işaretlerine göre 1 numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Bakın burada daralan, sağdan daralan bir yol levhası ve karşıdan gelene yol ver levhası var. Bu yüzden daralan yol kesiminde karşıdan gelen araca yol verilmeli şıkkı işaretlenmeli. Aslında burada levhaları okumuş olsanız, anlamlarını bilseniz direkt cevaplayabileceğiniz bir soru. 32. Bekleme amacıyla yapılan duraklamanın süresi en çok kaç dakikadır? 5 olacak. 5 dakikadan kısa süreli yük yükleyip boşaltma veya yolcu indirip bindirme durumuna duraklama deniliyor. Cevabımız A olacak. 33. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Bu trafik tanzim işareti grubunda yer alır ve kamyonlar için öndeki taşıtı geçmenin yasak olduğunu söylemektedir. Kamyonların öndeki taşıtı geçmesinin yasak olduğunu belirtmektedir. Cevabımız bu yüzden D olacaktır. 34. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Dur, hızlan, yavaşla, sağa yanaş. Bu yavaşla anlamında işarettir. 35. Aşağıdakilerden hangisi geçerli sürücü belgesi sahibi olmadan araç kullananlara ilk tespitte uygulanır? 1 aydan 2 aya kadar hafif hapis ve para cezası işlemi uygulanır. Eğer geçerli sürücü belgeniz yoksa, örneğin B sınıfı araçla otomobil ve kamyonet kullanabiliyorsunuz ama motosiklet kullanamıyorsunuz örneğin. Eğer motosiklet kullanırsanız B sınıfı aracınız ehliyetinizle ehliyetiniz yokmuş gibi işlem yapılır. 1 aydan 2 aya kadar hafif hapis ve para cezası işlemine tabi tutulursunuz.
36. 4 zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi zaman diliminde emme subabı açılır ve silindirlere yakıt hava karışımı girer? Emme subabının açıldığı zaman dilimi emme zamanıdır. Bir de burada zaman sıralamasına çok dikkat edin. Emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzoz zamanı. Ateşleme zamanına iş zamanı da deniyor. Bazı sorularda bu zaman sıralamasını da sizden isteyebilirler. 37. Aşağıdakilerden hangisi frenleme mesafesinin artmasına neden olur? A. Yakıt seviyesinin düşmesi, B. Balata yüzeyinin kuru olması, C. Lastik diş derinliklerinin azalması, D. Motor yağı değişiminin geciktirilmesi. Yani motor yağıyla, balata yüzeyiyle veya yakıt seviyesiyle frenleme mesafesinin bir alakası yoktur. Frenleme direkt lastiklerle alakalı olup diş derinliklerinin azalması sonucunda artar. Bu yüzden cevabımız C olacaktır. 38. Aşağıdakilerden hangisi dizel motorlarda depodaki yakıtın bitmesi sonucu meydana gelir? <coughs> Dizel motorlu araçlarda yakıt deposunda yakıt biterse yakıt sistemi hava yapar. Çünkü havayı emiyor, havayı sıkıştırıyor. Sıkıştırılan sıcak havanın üzerine yakıt püskürtmesi lazım. Ama depoda yakıt yok. Ne olacak? Boş havayı alıp havanın üzerine püskürtecek ve yakıt sistemi komple hava yapmış olacak. Cevabımız bu yüzden C olacak. 39. Aşağıdakilerden hangisi araç arızalandığında durma veya mecburi park etme durumunda kullanılır? Araç arızasında veya durma veya mecburi park etme durumlarında sis lambalarına, plaka lambalarına ve iç aydınlatma lambalarına gerek yoktur. Acil uyarı dörtlü ikaz lambaları yakılarak yola devam edilebilir. 40. 4 zamanlı bir dizel motorunda emme zamanında silindirlere hangisi emilir? <coughs> Dizel motorlar emme zamanında silindirlere havayı emerek işleme başlar. Bu yüzden cevabımız A olacak. 41. Motorda yağlama sisteminin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Yağlama sistemi yakıt tüketimini artırmaz, motorun erken ısınmasını sağlamaz, debriyaj balatasının aşınmasını önlemez ama sürtünmeyi azaltarak parçaların ömrünü uzatır. Aşınmayı önler, ısınmayı önler, hareket akışını kolaylaştırır ve parçaların temiz kalmasını sağlar. Bu yüzden cevabımız D olacak.
42. Motor soğutma suyuna kışın donmaması için aşağıdakilerden hangisi yeterli miktarda karıştırılır? Antifriz. Antifriz miktarını da bulunduğunuz yerin iklim şartlarına göre ayarlayacaksınız. Bu da ekstra bir bilgi olsun size. <coughs> 43. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması şarj sisteminin çalışmadığını gösterir? Şarj sistemi tamamen akü ile alakalı olup akü işaretinin olduğu şıkkı işaretleyeceğiz. A şıkkı, C ve D şıkkı kesinlikle değil. Burada cevap B şıkkı olacak. 44. Benzinli bir motorda buji hangi zamanın sonunda ateşleme yapar? Sıkıştırma zamanının sonunda buji devreye giriyor. 45. Seyir halindeki sürücünün yaptığı bir hatadan dolayı eliyle veya yüz ifadesiyle diğer sürücülerden özür dilemesi trafikte hangi üslubun kullanıldığına örnek olur? Tabii ki beden dilinin kullanıldığına işarettir. Cevap B olacak. 46. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörü sahibi olmayan sürücülerin özelliklerindendir? Hoşgörülü olmayan sürücüler. A. Öfkeli olmak. B. Sabırlı olmak. C. Başarılı iletişim kurmak. D. Bencillikten uzak durmak. Bakın burada 3 olumlu, 1 olumsuz cevap var. O zaman tabii ki A şıkkını işaretleyeceğiz. 47. Öndeki araç yol kenarına park etmeye çalışırken arkadan gelen diğer aracın onu beklemesi durumu trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? Tabii ki sabır göstergesidir bu. Öfke, inatlaşma ve aşırı tepki olumsuz ama sabır olumlu bir cevap. O yüzden 3 olumsuz 1 olumlu cevap varsa cevap olumlu olan. 48. Kentlerimizin en büyük sorunlarından biri olan trafik sıkışıklığında trafiği açmayacağını bile bile sürekli korna çalarak çevrede bulunanların gürültü kirliliğine maruz bırakılması hali trafikte hangi temel değere sahip olunmadığını gösterir? Şimdi bu şık tabii ki sabır şıkkı olacak ama öfke, inatlaşma, aşırı tepki olumsuz, sabır olumlu bir cevap. Bu tarz sorularda sadece cevap şıklarını bile okusanız olumlu olumsuz yaparak cevabı bulabilirsiniz. B sabır olacak.
49. Kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan sürücünün ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile bekleyememesi durumu bu sürücünün trafikte hangi temel değere sahip olmadığını gösterir? Öfke, inatlaşma ve aşırı tepki var gene, bunlar olumsuz. Sabır olumlu bir cevap. Cevap olumlu olan sabır olacak. 50. soru ve sonuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi öfkeyi başarılı bir şekilde yönetmek için önerilen davranışlardan biri değildir diyor. İletişim becerilerinin geliştirilmesi, alaycı ve aşağılayıcı mizaha başvurulması, düşünme tarzının yeniden yapılandırılması, nefes egzersizlerinin öğrenilip uygulanması. Şimdi burada şöyle değerlendirebilirsiniz. Cevabımız B olacak ama bu soruyu şöyle de çözebilirdik. Gene olumlu olumsuz yapacağız. İletişim becerilerinin geliştirilmesi olumlu bir şey. Düşünme tarzının yeniden yapılandırılması olumlu bir şey. Nefes egzersizlerinin öğrenilip uygulanması olumlu. Ama alaycı ve aşağılayıcı mizaha başvurulması olumsuz bir şey. O zaman cevap olumsuz olan B şıkkı olacak. Evet, 50 soruyu çözmüş olduk. Umarım siz de bu şekilde rahat çözersiniz ve 50'de 50 yaparsınız. Hepiniz 100 alırsınız inşallah. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eleştirdiğiniz veya başka türlü yöntemler sunmak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında bana bunu belirtin. Beğendiğinizi de belirtin, beğenmediğinizi de belirtin ki ben de kendimi buna göre biraz daha geliştirebilirim. Teşekkürler ve başarılar diliyorum size.